Vatan gemisi batırılıyor. Ne popülizmi ya? Vereceksin emekliye, vereceksin memura. Bu insanlara hak ettiklerini vereceksin. Devleti kurtarmak için vereceksin.
AK Parti hükümetlerinin
Yani enflasyon, enflasyon, efendim enflasyon diyorum. I M F'e para verdik. Bırak I M F'e. I M F sana oy vermiyor.
vatandaş. Vatandaş ne?
Vatandaşa verecek. Hala taşeron işçileri söz vermiş. AK, AK, AK Partisi'nin seçim beyannamesi Taşeron işçileri neden koymuyorsunuz?
Onu okuyordum hocam. Beş taşeronlar diyor, mahvolduk diyor.
Ya bunlar imtihanla, süzgeçten geçirerek, milli istihbaratın güvenliğin süzgecinden geçer, taşeron işçilere vaadim var.
Hı hı.
Bunlar yapılsa böyle dokuz doğurur muyuz seçimde? Fahri imamlar, biz Diyanet yapmıyor zannediyorduk.
Evet, bekliyorlar.
Hakikaten yanlış konuşmuşuz. Diyanet'in fahri imamları asalete geçirmesi talebi var. Maliye Bakanlığı'na yazı gelmiş.
Ha, bütçe
Ya bu, bu, bu öğretmenler aynı öğre dersi veriyor. Aynı mesai, aynı sabah geliyor. Kaç lira alıyor? Resmi olan Kur'an kursu öğretmeni üç bin liraya yakın maaş alacak. Fahri Hoca, Fahri öğretmen beş yüz lira maaş alacak. Ya böyle bir şey mi olur? E, bu, bu ekibi biz çalıştırsaydık neşeyle, sevinçle hizmetlerini yapsaydı bugün efendim Batı, Batı Osmanlı tokatını çok iyi daha yiyecekti pazar günü.
daha da güçlü gelecekti değil mi hocam?
Bütün bunlara, bunlara, bunları düşünerek kendimizi yeniden check-up etmek lazım. on altı Nisan iktidarın, M H P'nin, hepimizin.